Herkese merhaba. Karaca Home e, mağazasına geldim. Geçenlerde züccaciye bölümünü çektim. E, bu videomda da tekstil ürünlerini göstermek istiyorum. Çünkü Karaca'da biliyorsunuz indirim karnavalı var. E, çok da güzel ürünleri var. Hadi başlayalım o zaman. Evet, burada Exo, Exo Life evlilik paketi e, deniliyor. Karaca Home'un on dört parçadan oluşuyor. Şöyle rafta gördüğünüz. Burada neler mi var? Ona hep beraber bakalım. Şimdi şöyle emboss battaniye bir parça deniliyor. Şurada. Ve nakışlı saten nevresim takımı şu oluyor. Evet. Bir de yatak örtüsü seti şu gördüğünüz ve şurada yastığı. Süs yastığı var bir de arkada. Şöyle şöyle göstereyim. Şurada hemen yakınımda olan süs yastığı da böyle. Tabii bu farklı e, rengi oluyor. Yastık, yorgan. Onlar da tabii e, şurada şunun içerisinde. E, gül kurusu rengi diye geçiyor. Volante serisi. Şöyle resimde görünenler toplam on dört parçadan oluşuyor. Çekiz paketi iki bin yüz doksan sekizden bin altı yüz doksan dokuza iki yüz T L'lik taksitlerle başlıyor. E, renk olarak da burada vizon rengi var. Gül kurusu ve mor mürdüm renkleri mevcut. Şöyle göstereyim kurulu halini. Gerçekten çok müthiş yani, şöyle dokunayım sizin için. Harika. Şöyle örtüsü de gerçekten çok kaliteli ve güzel. Kurulu hali böyle. Hemen yan tarafta başka rengi var. Yine şöyle dokusunu. Ay müthiş ya gerçekten. Bu da İpek Premium evlilik paketi diye geçiyor. Ee, dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine iki bin dokuz yüz doksan dokuz. Üzerinde gördüğünüz bütün parçaları Venita Gold serisi diye geçiyor.
Ee, neler mi var içinde? Şöyle bakarak söyleyeyim size. Battaniyesi var bir parça. Nakışlı ipek altı parçadan oluşuyor. İpek yatak örtüsü seti üç parçadan oluşuyor. İpek süs yastığı üç parçadan oluşuyor. Kurulu hali de böyle. Şu nevresim takımı saten, çok güzel. Ee, iç dokusu böyle. Şöyle göstereyim. Evet. İç nevresimi böyle saten. Üzerinde de örtüsü böyle. Çok güzel gerçekten. Evet, toplamında iki bin dokuz yüz doksan dokuza düşmüş dört bin dokuz yüz doksan dokuzdan. Üstte de gördüğünüz gibi farklı renkleri mevcut. Ee, bizon rengi var. Ee, birazcık böyle nasıl desem mint yeşili gibi bir renk görünüyor ışıklardan. Küçük küçük kırlentler de var. Evet. Şöyle gözüme çarpan filli çok güzel bir nevresim takımı var. Harika. Çok güzel. Örtüsüyle beraber komple takım. Nevresim ve örtü takımı. Çok şahane gerçekten. Yastıkları, nevresim takımı dediğim gibi bir de örtüsü ve yastıklarıyla beraber top şöyle resimde gördüğünüz gibi göstereyim. Şöyle. Evet. Nevresimi iki yüze iki yüz yirmi santimetre, yatak çarşafı iki yüz kırka iki yüz altmış santimetre, valanlı yastık kılıfı elliye yetmiş, dört adetten oluşuyor. Ve pike, e, pikesi de iki yüze iki yüz santimetre ebatlarında nevresim takımı ve jakar pike seti diye geçiyor. E, toplamda üç yüz elli T L. Ama gerçekten bence değer çünkü e, çok güzel takım ve renkler mevcut. Farklı renk ve desenler de mevcut. Yani istediğiniz renkler, desenler mevcut. Bu tarafta da böyle battaniyeli olanlar var. Ee, bunun fiyatını göremedim. Burada da battaniyeli olan setleri var. Şöyle gri tonlar. Evet, nevresim takımı ve pamuk battaniye seti diye geçiyor. Bir bakayım fiyatını görebilirsem. Evet, yüz seksen T L. E, nevresim takımı ve pamuk battaniye seti yüz seksen T L. E, dediğim gibi farklı desenler de mevcut.
Evet, hemen bir yanlışı düzelteyim. Ben battaniye fiyatıyla karıştırmışım. Nevresim takımı ve pamuk battaniye seti dört yüz elliymiş. Çok çok affedersiniz. Burada aşağıdaki tekli battaniyeler yüz seksen T L'ymiş. Gördüğünüz gibi farklı renk ve desenlerde mevcut. Burada da şöyle bir örgü battaniye gördüm. Trov diye geçiyor. yüzde yüz akrilik, yüz otuza yüz yetmiş santimetre, yüz otuz T L, mavi, yeşil rengi ve altta da lacivert renk mevcut. Evet, şimdi burada nevresim pike takımları görüyorsunuz. Çok şahane desenler şöyle arkalarda. Yani gerçekten bakmaya insan doyamıyor. Pike takımların fiyatı da iki yüz kırk T L. Kaçırmayın derim. Canlı renk sevenler, sade sevenler, sakin renk sevenler hepsi bir arada, gerçekten çok şahane. Şurada da bir aksesuar gördüm. Ne kadaraymış? yüz on T L. Böyle bir aksesuar. Evet, nevresim takımları yine saten nevresim takımı diye geçiyor. Evan serisi. Şöyle farklı desenler de mevcut. Bunlar da üç yüz otuz T L. Yine farklı renk ve desenler mevcut. Hemen alt rafta da yatak örtüsü seti var. Ee, burada da pembe renk mevcut. Şöyle birazcık öne çıkarayım. Evet, pembe. Şöyle sütlü kahve renk tonunda. Bunlar da bu şekil iki yüz T L. Yatak örtüsü seti. Hemen onun bir alt rafında pike takımı Pigue set diye Lian Lila diye geçiyor. Ee, bakar mısınız şunun zarifliğine? Çok ama çok güzel ya. Harika. Bunlar ne kadaraymış? beş yüz doksan dokuz, yani altı yüz T L. Farklı renklerde mevcut. Hemen şöyle altta. Ay aman Allah'ım ya, çok güzel. Hemen burada da ayrıyeten bir aksesuar daha gördüm o renk tonlarında. Fakat bunun fiyatını göremedim. Hemen böyle başka neler var? Battaniye ve yatak örtüleri komple böyle takımlar. Şöyle kurulu haliyle göstereyim. Rengarenk.
Dokusuna bir bakalım. Evet, çok güzel ve çok kaliteli. İster sade, ister böyle hafif parıltılı sevenlere birbirinden güzel. Birazdan bunların fiyatlarını da öğrenip, e, sizinle paylaşayım. Ve bir de böyle tüllü sevenlere, e, tüllü de var. Tül detayı sevenlere şöyle yanlarından fırfır. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunların fiyatı iki bin dört yüzden başlıyor. E, tabii tekli alırsanız öyle. Ama şurada mesela şu kurulu, e, olan komplesini almak isterseniz de şöyle bir göstereyim. Karaca Home'un bir dolu evlilik paketi diye geçiyor. üç bin beş yüz yani üç bin dört yüz doksan dokuz diyor ya, üç bin beş yüz yerine bin dokuz yüz doksan dokuz yani iki bine geliyor. Ee, çeyiz paketinin tamamını alırsanız yani on parçadan oluşuyor. Bunun içinde şu an burada gördüğünüz ne varsa hepsi. Yani nevresim takımı, pike takımı, e, battaniyesi, daha benim sayamadığım birçok parça oluyor. Şöyle göstereyim. Burada da daha daha net görünür belki. E, iç pike takımı, işte örtüsü, battaniyesi komplesini alırsanız dediğim gibi, e, üç bin beş yüzden iki bine düşüyor. Bence böyle daha avantajlı. Şöyle tekli iki bin dört yüzden başlıyor ya. Öyle. Şimdi bu haftalık bu videomda Karaca'yı burada sonlandırıyorum. Ee, tabii göstermediğim daha birçok ürün var ama hani sizi sıkmamak adına burada, e, videoyu sonlandırmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.